Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar Bedwars oynuyorum arkadaşlar. Yani Bedwars oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kaç aydır video atamıyorum arkadaşlar. 2,5 aya yakın falan arkadaşlar video atamıyorum. Belki 3 ay olmuştur. YouTube kanalımı bile kontrol etmiyorum arkadaşlar. Atamadığım videolar arkadaşlar yeniden atacağım arkadaşlar. Yani her gün her gün atmaya çalışacağım arkadaşlar videolarımı. Stok yapacağım bundan sonra arkadaşlar. Onları arkadaşlar video atamadığımda bir yere giderim belki. Ne bileyim evde olmam bir gün falan. O yüzden arkadaşlar stok videolar yapacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar uzatmayalım arkadaşlar. Hemen geçelim nerede var burada. Dörtlü gireyim. Arkadaşlar haritalar arkadaşlar bana kötü gözüküyor arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar şey yapacağım. Normalde son oyuncu oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Genellikle. Bir de arkadaşlar öbür videomu arkadaşlar izlemeyi unutmayın. Yani bunu izledikten sonra büyük ihtimalle onu da izlersiniz. Attıktan sonra o videoyu da. O videoda kullandığım tekstür peki altına arkadaşlar yazacağım. Evet. Nerede? 4 kişiyiz. Tamam. Demir fırını geliştirdim. Şimdi arkadaşlar daha demin sonuncuda video çektim arkadaşlar. Oyunun sesi bayağı yüksekmiş. Benim haberim yok arkadaşlar. Normalde sesim arkadaşlar çok az geliyordu arkadaşlar. Dedim Craft Rise çekeyim en iyisi. Craft Rise'e geldim. Arkadaşlar şöyle alalım. Çok konuşamayabilirim arkadaşlar. Böyle yalandan kaplayalım. Bu haritası güzel gibi biraz Craft Rise'ın. Haritalarını hiç sevmiyorum. Arkadaşlar noob var. Ay noob var diyorum. Böyle yazalım. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen alalım. Hiçbir şey demek istemiyorum şu anda çocuğa. Abi de yazdım. Kendini büyük sansın diye arkadaşlar. Yoksa kimseye abi demem ben. Benden büyük anca olanlara. Şimdi o adam nasıl geldi? Ha bu başka takım. Hop iyi ki atlayabildim ha. Ben ne yaptım?
Selim oldu Selim. Oo, demir kılıç almış. Yeşiller biraz noob gibi. Noob. Benim adam şimdi düşer buraya. Bunlar kırılmışlar bir de. Arkadaşlar adam elmas zırh olmuş. Lan keltoş. Arkamı dönüp keşke vursaydım arkadaşlar ya. Bu sefer sesli konuşuyorum, inşallah sesim düzgün geliyordur. Çok fazla geliyorsa bilin ki arkadaşlar bu videoyu atmıyorum. Siz nereden bileceksiniz ya? Ama çok sesim gelmiyorsa atmam bu videoyu. Çok sesim geliyorsa. Şimdi bak o arkadaşımız trollemiyor. Tamam. Galiba elmasa gitmememizi istiyordu. Ama hop yaparsın ne olur ne yaparsın. Neden bir tane arkadaş var. Adam obsiden yapmış kendini. Obsiden diyorum ya. Çok düz bu arada acayip tırsıyor gibi ya. Kanka niye kırıyorsun kanka? Kankam niye kırıyorsun? Kankam trollemek istemiyorum seni. Git troll videosu çekmiyorum. Bu arada arkadaşlar troll videosu da çekeceğim. Troll ne ya? Troll videosu da çekeceğim arkadaşlar. Şimdi muzu da kırmızı. Kim kırıyor lan bunları? Bizim takım mı kırıyor, mavi mi kırıyor? Büyük ihtimalle bizim takım kırıyor. Ama ne yapıyor? Kafayı buluyor. Tamam, şu son muzu da bitirin. İhtimalle keseriz zaten. Oo. Ananı sıçayım. Oha. Bunlar atlayamaz şuradan. Git lan buradan. Balıkçı. Oo, vay. Nice. Tamam girelim. Yanlış oldu arkadaşlar. Nasıl oynuyorsunuz diye soracaksın. Alıştım ben buna. Base'e gidince artık kaplarım. Arkadaşlar rüzgar sesinden dolayı özür dilerim. Rüzgar gibi ses çıktı. Ağzımı yaptım. Neden ben öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Bu arada bunları nasıl kırdılar? Onu anlayamadım ben. Hop 4. Oh, wow. Kaç oldu? 5. 1. <laughs> Ne yapıyorum ben ya?
Evet arkadaşlar, şöyle gidelim. Kırayım mı beni? <laughs> Şunu şuraya atayım. Altın kazmamız var. Çok iyi. Görünmezlik. Sıçrama, hız. Süper. Mavilerin oraya yolu var mı? Onların bir sol tarafında yolları var mı? Oo, bizimkiler yol çekmiş. Kardeşim fenasınız ha. Belasınız başa bela. Anladınız siz. Evet arkadaşlar, geçtim arkadaşlar. Üçlü. Onu aldık. Arkadaşlar Win chicken. Evet arkadaşlar, yendik arkadaşlar. Kısa olmadı bence arkadaşlar. Bu video arkadaşlar idealdir arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video arkadaşlar like patlaması istiyorum arkadaşlar. Eskisine geri döneceğim arkadaşlar. Tek sıfır git arkadaşlar. Öbür videoda atacağım. Söyleyeceğim yani. Hadi görüşürüz. Bay bay. Takipte kalmayı unutmayın.